Merhabalar arkadaşlar, sizlerle cumartesi günü gerçekleştirmiş olduğumuz deneme sınavının sorularını birlikte cevaplayacağız. Bakalım ilk sorumuza. Türkiye'de tarımsal üretim ve üretilen ürünlerin ekonomiye katkısı tarım bölgelerine göre farklılık göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu farklılıkları ortaya çıkaran etmenlerden biri değildir diyor. Bakalım yetiştirilen ürünlerin ekonomik değerinin farklı olması. Evet, yetiştirilen ürünlerin ekonomik değeri farklılık gösterir tarım ürünlerinde. Çünkü işte bir muzla veya bir fındıkla yetiştirilen bir fındıkla işte İç Anadolu'da yetiştirilen buğdayın ekonomik değeri aynı değildir. O yüzden A şıkkı var. Ekili dikili arazilerin verimliliğinin farklı olması. Evet, ekili dikili arazilerin verimliliği farklıdır. Yani Sakarya'daki bir fındıkla Trabzon'daki yetiştirilen fındığın verimliliği aynı değildir mesela. Bölge iklimlerinin birbirinden farklı olması. Evet, bölge iklimleri birbirinden farklılık gösteriyor. Bu da yetiştirilen tarım ürünlerini etkiliyor. Tüketici nüfusun bölgelere göre farklılık göstermesi. Tüketici nüfus bölgelere göre farklılık göstermez gençler. Yani Akdeniz'de yetiştirilen bir muzu Marmara bölgesinde yaşayan bir insan da tüketebilir, Mardin'de yaşayan bir insan da tüketebilir. Dolayısıyla tüketici nüfus bölgelere göre farklılık göstermez. Yer şekillerinin bölgesel farklılık göstermesi de etkilidir. Dolayısıyla D şıkkı diyoruz. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerler hakkında aşağıda yapılan yorumlardan hangisi kıtaların bugünkü yerlerini almadan önce bir arada bulunduklarının kanıtı olamaz diyor. Dünyamız zaten neydi? Bir zamanlar tek kara parçası halindeydi. Buna Pangea ismini vermiştik. Bunun kanıtı olamaz diyor. Bu şıkka bakacağız. 2 ve 3 numaralı yerlerde kıyı çizgilerinin birbirine uyacak şekilde olması. 2 ve 3 numaralı yerlerde kıyı çizgileri evet birbiriyle uyumludur. Çünkü bir zamanlar burası birleşikti. Dolayısıyla bunun kanıtı olabilir. 6 ve 9 numaralı yerlerde magmatik kayaçların aynı yaşta olması. 6 numaralı ve 9 numaralı yerler, evet buralar aynı yaştadır. Çünkü bakın birleştirdiğinde puzzle gibi düşünün dünyamızı, bunu birleştirdiğimizde birbirini tamamlar niteliktedir. Dolayısıyla 6 ve 9 numaralı yerdeki magmatik kayaçların aynı yaşta olması dünyamızın bir zamanlar birleşik olduğunun kanıtıdır. 8 ve 10 numaralı yerlerde fiziki koşulların benzer olması. Bakın 8 ve 10 numaralı yerler buradan kopmuş bu kara parçası. Dolayısıyla benzer koşullar sergilemesi, benzer fiziki koşullar sergilemesi bir zamanlar birleşik olduğunun kanıtıdır. 1 ve 4 numaralı yerlerde fosillerin aynı yaşta ve benzer olması.
1 ve 4 numaralıya bakın, 4 numaralı yer yerleştirdiğimizde tam 1 numaralı yerden kopmuş bir vaziyettedir. Dolayısıyla aynı fosillere sahip olması yine bir zamanlar dünyamızın birleşik olduğunun kanıtıdır. 5 ve 7 numaralı yerlerde yağmur ormanlarının bulunması, 5 ve 7 yerlerde yağmur ormanlarının bulunması enlemsel bir faktörün etkili olduğunu bize söyleyebiliriz. Dolayısıyla A, B, C ve D şıkları dünyamızın bir zamanlar tek parça olduğunu bize kanıtlar niteliktedir. Ama E şıkkımız öyle bir özellik göstermez. Değişik ölçütler göz önüne alınarak çizilen bölgelerin sınırları bazı durumlarda birbirleriyle örtüşürken bazı durumlarda farklılık gösterir. Buna göre aşağıda verilen bölgelerin hangisinde sınırların birbirine en fazla benzerlik göstermesi beklenir diyor. Asya'da doğalgaz çıkarılan yerler, Asya'da doğalgazın yoğun olarak tüketildiği yerler. Öyle bir şey söz konusu değil. Asya'dan doğalgaz çıkarılır evet, ama en çok işte Asya'da doğalgaz yoğun olarak tüketildiği anlamına gelmez bu. Afrika'da yağmur ormanları, Afrika'da nüfusun yoğun olduğu yerler diyor. Afrika'daki yağmur ormanlarının nüfusun yoğun olduğu oralarda anlamına gelmez. Aksine daha seyrek olur oralarda. Çünkü yağmur ormanları oralarda yerleşimlerin kurulmasını engeller niteliktedir. Kuzey Amerika'da göller yöresi, Kuzey Amerika'daki zengin petrol bölgeleri hiç alakası yok. Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerler, Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler. Bu yanlış. Çünkü Akdeniz ikliminin olduğu yerler, etkili olduğu yerler Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler değil. Çünkü işte Güney Amerika'da Şili'nin orta kesimlerinde de Akdeniz iklimi görülür. Avustralya kıtasının güneybatısında da Akdeniz iklimi görülür. O yüzden bu da alakasız bir şık. Güney Amerika'da Amazon Havzası, Güney Amerika'da yağmur ormanları. Evet, bu doğrudur. Çünkü Güney Amerika'daki Amazon Havzası'nın olduğu yerlerde Güney Amerika'da da yağmur ormanları yoğun olarak görülür. Dolayısıyla E şıkkı benzerlik gösterdiğinin kanıtıdır. Buna göre aşağıda verilen insan faaliyetlerinden hangisinin gelişimi doğal çevre koşullarına göre daha az bağımlıdır diyor. Doğal çevre koşullarının elverişli olduğu alanlar insanlar tarafından yoğun olarak kullanılırken elverişsiz alanlarda insan faaliyetleri sınırlanmaktadır diyor. Bize burada doğal çevre koşullarına göre daha az etkileneni soruyor. Bakalım, tarım doğal faktörlerden oldukça etkilenir. Çünkü yüzey şekilleri, iklim, tarımsal ürünlerin farklılık göstermesinde, çeşitlilik göstermesinde etkilidir. Dolayısıyla tarım doğal çevre koşullarına bağımlıdır.
Sanayi doğal çevre koşullarına bağımlıdır. Çünkü ham maddeye yakınlık gibi önemli. Yüzey şekillerinin işte sanayi açılmaya uygun olması gerekiyor. İşte ham maddeye yakınlık gibi unsurlar göz önünde bulundurulması gerekiyor. Dolayısıyla sanayi de doğal çevre koşullarına bağlıdır. Ormancılık zaten bağlıdır. Ormanların yoğun olması gerekiyor. Ağaçların çok bulunması gerekiyor. O da etkilidir. Madencilikte zaten işte Zonguldak'ta madenlerin yoğun olduğu bir bölgeyken Sakarya'da aynı şeyden bahsedemeyiz. Dolayısıyla madencilikte yöreden yöreye farklılık gösterir. Doğal koşullara bağlıdır. Yani orada o rezervin bulunması gerekir. Ama ticaret en az bağımlıdır. Çünkü ticaret bir telefon üretiyorsak işte Mardin'de ürettiğimiz bir telefonu Sakarya'da da satabiliriz. Dolayısıyla doğal faktörler çok da önemli değil. O yüzden ticaret şıkkını söyleyebiliriz. Gelelim son sorumuza. Bir akarsuyun yıllık akım miktarının havzasına düşen yıllık yağış miktarına bölünmesiyle akarsuyun akış katsayısı elde edilir. Akış katsayısının 1 olması akarsuyun havzasına düşen yağış tutarı kadar su taşıdığını gösterir diyor. Buna göre bir akarsuyun akış katsayısının birden büyük olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir diyor. Yıllık buharlaşma miktarının çok fazla olması birden fazla olamaz çünkü buharlaşma gerçekleşiyor orada. Birden daha az duruma geçer gençler. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Akarsu havzasının çok geniş olması. Akarsu havzasının geniş olması birden işte büyük olmasıyla alakalı bir durum değil. Akarsuyun eriyen buzul sularıyla da beslenmesi bu etkili olabilir. Çünkü burada ne demişti? İşte yağış miktarına bölünmesiyle elde ediliyor diyor. Öyle olunca 1 oluyor ama yağış miktarı yani oranın yağışlardan farklı bir kaynaktan da beslenmesi, buzul sularıyla beslenmesi demiş bakın. Buranın birden fazla artış göstermesinde etkili olabilecek bir durum. Dolayısıyla C şıkkı. Evet, son sorumuzu da bitirdik gençler. Bugün dersimizi sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.